Yeni videodan hepinize merhabalar. Bugün konumuz teker nasıl yapılır, tek tekerde nasıl gidilir. Öncelikle hemen başlıyorum bu arada. Kısa ve öz yani. Koltuğu kaldırdım. Kameramanım Berat bu arada tekrardan güzel çekiyor, şöyle göster. Şimdi koltuğumuzu yükselttik. Ayağımızı oturduğumuzda güzel bir şekilde açabilmemiz lazım. Yani kırık olsa hafif bir şey olmaz ama yani açalım yeter. Maşamız eğer ayarlıysa gevşe almanız sizin için daha çok artı olacaktır. Ki çektiğinizde size geri verebilsin. Vites ayarınızda kaç olabilir? Mesela benimkisi ön tek yaprak, arka 9'lu. Ben ya 5 ya 6 ya fark etmiyor yani. Zaten bunun bir noktasını öğrendikten sonra istediğiniz kadar yaparsınız zaten. Ya da vites atmayı falan da yaparsınız. Şimdi onun haricinde anlatacağım bir şey kaldı mı? Kalmadı diye umuyorum. Ve deneyelim bakalım. Geldik. Öne kendinizi veriyorsunuz şu şekilde. Verdik, çektin geriye. Bir elin frende. Şimdi fren ayarını anlatalım. Abi geçti bu arada. Şimdi fren ayarı ise hidrolik kullanıyorsanız kısık basmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bir denge noktası var. O denge noktasını tutturduğunuzda kısık basarak istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Ama eğer ki arkaya düşüyorsun, mesela şöyle diyeyim ben size. Az geriden çeksen daha iyi olur evet. Yani geriye düşmekten korkmayın. Niye korkmayın? Çünkü geriye düşünce böyle oluyor. Bu yani. Ama yine de dengeli yapmanızı tavsiye ederim. Frene hafif hafif basacak yapıyorum. Şöyle alışabilirsiniz mesela. Çektiniz, frene bastın, kendini öne attın. Çektin, frene bastın, kendini öne attın. Böyle böyle kendinizi alıştırabilirsiniz. Ve manuel var, o da zor ama onu zaten ben de tam yapamıyorum. Öğrendiğim zaman da videosunu çekerim. Pedallar da bu arada <coughs> yeni taktırdım. Pedal olsun. Pedalları yeni taktırdım dediğim gibi. Ve ön frenim gitti değiştirirken. Maalesef ki piston patladı falan filan işte. Buralar biraz kötü oldu. Oraları karıştırmayalım. Bunu aldım bu arada, bu ne deniyor ki buna? Ne denir Berat? Yani neyse ne işte. Kaydırmaması için ya da bilmiyorum görünüş olarak. Yakın zamanda zaten ön fren taktırmayı düşünüyorum. Taktırdığım zaman bakacağız bakalım. Şimdi son bir kere daha özet geçelim, sonra videoyu bitirelim. Bu kadar yeterli. Yani detaylı bilgi almak için yorumlara yazın ve hepinize cevap veriyorum. Diğer videoda olduğu gibi bu arada yorum atan herkese çok teşekkür ederim. Geçen atmışsınız.
Şimdi koltuğumuz yukarıda. Oturduğumuzda ayağımız hafif kırık olabilir. Kırık olması daha iyi. Çünkü yüksek olduğu zaman pedallara parmak ucunuzla basacağınız için ne olacak? Ayak bir yerden sonra yetişmeyecek ve döndüremeyeceksiniz rahat. O yüzden <clears throat> dediğim gibi öyle. Koltuğun ayarı, gel biraz az yakına. Koltuğunuzun ayarı geride olmasını tavsiye etmiyorum. Benimkisi geride niye? Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Adamlar öyle yapmış. Ya geride duruyor yani. Bunu ileri alamıyorum. Zaten koltuk biliyorsunuz. Yani biraz sıkıntı yaşadım bu koltukta. O yüzden buralara işte kelepçe attım. Koltuğunuz şöyle düz ya da hafif önde olursa daha rahat yapabileceğinizi diyorum. Bir eliniz frende olsun. Alıştırma yapmak için düşük vitese atalım. Şimdi attık düşük vitese. Geldin, çektin, bastın frene öndesin. Korkulacak hiçbir şey yok. Çektin, bastın öndesin. Geriye gitmemek için frene basacaksınız. Bakın şöyle söyleyeyim. <clears throat> V frende de yaparsınız. Mekanik frende de yaparsınız. Hidrolik frende de yaparsınız. Hepsinin tekniği aynı ama freniniz hidrolik olursa daha rahat yaparsınız yani. Çünkü bastığınız zaman tutuyor. Abiler geçsin, devam edelim. Evet, geliyorum. Geldim. Çektim öne. Bir elim frende. Frene kısık kısık basıyorum. Yavaşlatıyor beni. Elimden çektiğim an gerideyim. Gördüğünüz gibi öyle düşersiniz yani. O yüzden bir eliniz frende olacak. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Elimden geldiğince anlattım. Sorularınız, görüşleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.